Firmamız bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kahramanmaraş'ta kuruldu. Geçen yıllar içerisinde sürekli yeni yatırımlarla şu an iki farklı yerleşkede dört ayrı işletmemizde günlük altmış beş ton kadar iplik üretiyoruz. Yine yirmi ton kadar da örme kumaşı imalatı yapıyoruz. Kuruluşundan bu yana ihracat odaklı bir firma olduk. Dış piyasaya her zaman için bir satış hedefimiz oldu. Sürekli uluslararası pazarlarda rekabet ortamı yaşadık. Bu esnada tabii imalat yaparken özellikle yüksek miktarda kullandığımız elektrik enerjisi bizim için hep bir dezavantaj oldu. İşletme maliyetinin en önemli kısımlarından biri maalesef elektrik enerjisi. Uluslararası piyasalardaki rekabet dezavantajımızı avantaja çevirmek için bir güneş enerjisi yatırımı yapma kararı aldık. Bu yatırım için de TurSEFF kapsamında finanse ederken ESCO finansman çözümünü tercih ettik. Bir E P C firmasıyla sözleşme imzalayarak hem panellerimizin montajını, kurulumunu kendilerinden destek alarak yaptık. Hem de yatırımın performansını garanti altına alarak yatırım risklerinden kendimizi korumuş olduk. Bu projede toplamda iki farklı yerleşkede yedi nokta sekiz megawatt temiz enerji gücümüz oldu. Ee, bu güneş enerjisi yatırımı sayesinde hem elektrik maliyetimizi önemli ölçüde düşürdük hem de karbon salımımızı bir yerleşkemizde yıllık iki bin üç yüz elli iki ton, diğer yerleşkemizde de yıllık bin on üç ton azaltarak çevreye duyarlı bir firma olduğumuzu ortaya koymuş olduk. Böylece tüketmekte olduğumuz elektriğin önemli bir kısmını kendimiz üreterek enerji maliyetlerimizi düşürdük. Hem de, e, müşterilerimiz nezdinde çevreye duyarlı bir firma olarak bilinirliğimiz artmış oldu.